Şair Eşref'ten Tarihi Ayar. Neyzen Tevfik'in bile üstad dediği Şair Eşref bir gün tren yolculuğu yapıyordu. Trenin kompartımanında sohbetler koyulaşmıştı. O esnada yolculardan biri Şair Eşref'in de orada olduğunu fark edince heyecanla seslendi. Şair Eşref burada, bakın bakın üstad burada. Bunun üzerine vagonda bulunanlar Şair Eşref'i onurlandırmak için övgüler sıralamaya başladılar. Eşref gibi hiciv ustası yok. Bir söz söyler, beş yankılanır. Ona sataşanın vay haline. Ancak yolculardan birisi kaşınıyordu. Eşref'e sataşmak için onun cevap veremeyeceğini düşündü. Saçma mı saçma şu soruyu sordu. Eşref Bey, insanoğlu çamurdan usule gelmiş derler. Peki o halde ilk insanın yani Adem'in çamurunda saman var mıydı? Bu soru üzerine vagonda kısa bir sessizlik oldu. Gözler Şair Eşref'e çevrildi. Şair Eşref hafifçe gülümsedi ve cevabını verdi. Ey bana tıyniyet Adem'in çamurunda saman var mı diyen, gel bir daha etme bu suali hamı. Eğer çamurunda saman olsaydı Ebul Beşer'in, çatlayıp da yarık olmazdı ananın a**ı. Vagonda kahkahalar patladı. Herkes sustu. Cevap o kadar keskin, o kadar ayardı ki bir daha söz söyleyen olmadı.
Daha fazla tarihi ayar için beni takip etmeyi unutma.